Merhaba arkadaşlar. DM'den gelen yoğun sorular üzerine bu videoyu çekiyorum. Kadın arkadaşlardan gelen sorular üzerine. Bizimle alakalı da belirleyici ve taktiksel bir fikriniz var mı? İlişkilerimizle alakalı ne önerirsiniz, ne söylersiniz diye. Tabii ki var. Size de bir olumlamam, güzel bir önerim olabilir arkadaşlar. Benim en çok gördüğüm, sık karşılaştığım, erkek arkadaşlarımla da sohbet ettiğimde en çok muzdarip oldukları konu şu. Onların da eril enerjilerinin bastırılması. Bu nasıl olur? Bu da biraz böyle kadınların gerçekten hani toplumda zor yaşayan insanlar olduğunu biliyoruz. Zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Birçok zorluğu tek başınıza aşmaya çalışıyorsunuz. Üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Bu da size şöyle bir misyon yüklüyor. Ben her şeyimi yaparım. Kendim yaptım ki zaten. Yani kime ne ihtiyacım var benim? Mesela şık bir yemeğe gittiniz erkek arkadaşınızla. Hemen mesela önden atılıp hesap ödeme dürtüsü. Yani ben güçlü kadınım zaten. Ya da örnek veriyorum, herhangi bir olayda bir öne çıkma duygusu böyle. Ben hallederim zaten, hep ben tektim. Ben yaptım bunların hepsini. Kimse yoktu ki yanımda olayı. Bu karşı tarafı şöyle bir his uyandırıyor arkadaşlar. Yani evet, güçlü kadın, bak her şeyini yapmış, çok da zeki. Nasıl yeterli olabilirim, ona nasıl yeterim acaba? Neden etkilenir? Bu da karşı tarafın özgüvenini pasifize ediyor. Yani aslında onun eril enerjisinde parlaması lazım. Nasıl sizin bir dişil enerjiniz var? Dişi olmaktan çok mutlusunuz. Doğaya güzel bir enerji yayıyorsunuz. Bizim de böyle hani eril enerjimizin parlaması lazım. Çünkü kadınların aslında en çok söylemi şudur, yani duyduğum söylem. İşte kadının kadın, erkeğin erkek olduğu gibi bir ilişki isterler genel olarak. Bunun için de biraz karşı tarafa fırsat vermek lazım diye düşünüyorum. Evet, gücünüzden hiçbirimizin şüphesi yok. Yani bizler kadar, hatta bizlerden daha fazla zekisiniz, akıllısınız, güçlüsünüz. Lakin özel hissettiğiniz, özel gördüğünüz adamı da biraz bakmak lazım. Odağında ne var, neden hoşlanıyor, nasıl davranıyor, jentilmen mi? Yani cimri mi? Bir bakın yani, değil mi? Bir görün. Yani o anlamda söyleyebileceğim önerim, olumlamam bu olabilir. Bu konu benim çok dikkatimi çekmişti. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar.